Ben arabanı sikeyim ya. Ananı sikeyim. Ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun? Abi ne yapıyorsun ya? İyiyim de abi. Beklemen gerekmiyor mu abi senin? Adam bekliyor beni.
Adam bekliyor.
Sen niye geçiyorsun abi?
Yol açık.
Tamam abi ya, bekle bekle, polis arayacağım.
Hata sende de var, bizde de var.
Kavşak abi senin orada beklemen lazım.
Sen o arabayı sollarken bir, bir kavşakta, kavşakta dikkat etmen lazım.
Abi arabaylık arabalık bir durum yok. Orada benim suçum yok. Adam beni bekliyor, sen de beklemen lazım. Ben geçiyorum, sen önüme çıkıyorsun. Acele etmenin bir anlamı yok zaten burada.
Yok, sen acele eden sensin, önüne çıkmayacaksın.
Acele eden ben değilim abi. Adam beni bekliyor zaten. Benim geçmem bekliyor. Ben durmuşum, adam beni bekliyor. Geç diye.
Ya o arabanın karaltısından görmedik seni. Sen fırladın çıktın önüne.
Tamam abi, bekleyeceksin işte, bekleyeceksin. Oradan kim geliyor kim gidiyor bekleyeceksin.
Bekleyeceksin de sen de dikkatli girmen lazım.
Ne?
Kavşağa dikkatli girmen lazım.
Abiciğim kavşak zaten burası. Ben zaten yolumdan geliyorum. Düz yoldan geliyorum. Senin burada hatan var, benim değil.
Senin de var hata. Parçanın parasını vereyim, üç bin lira.
Abi üç bin lira.
Uğraşmayalım. Ondan sonra koşturur dururuz, dolaşır dururuz.
Abiciğim bak üç bin liradan fazla parçanın parası. Bak.